Lan aa ben birine mi attım onları?
5 tane var Alp bende, 5 tane. Bana atmıştın ya.
Dur ben şundan bir şey alayım.
Alp bana attın, bana Alp.
Ya sıçayım. Neyse hazır gelmişken şunları satayım bari de.
Başlayabiliriz.
Yüzük potlar kimden alınıyor?
Alınmıyor. Bosslardan düşüyor. Al bak 27 tane attım buraya. Kerem al.
Neredesin? Ha.
No idea what?
Görünmezlik iksiri bastım da görünmüyorum.
Abi bizler şapkası düştü. Ben bunu patlatsam ölür müyüm? Öldüm.
<laughs>
Bir şey olmaz.
Ah.
Aa planter. Bir şey diyeceğim, bende 163 tane yeşil or var. Alın bunu.
Bana at.
Attım işte şey üst kata. Bir tane daha banner. Light shard'ı satmayayım. Bunu sat. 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 Tamam. Bakayım mantara gelmiş. Oha bir sürü mantar olmuş.
Bende şey var. Tihlorpit or mu ne? Öyle bir şey.
Ne?
Bir şey var.
Tihloropit.
Klorofit.
Yeş.
Ha yeşil maden. Onlardan armor yapacaksın işte.
Chest'e koyayım. Yani chest'e yer yok.
Ne kaldı?
Nasıl yok lan, vardır illa birinde.
Aa çağırayım o zaman. Al. Bir dakika.
Maden chest'inde yer yok.
10 tane mi lazım zaten? Ha, tamam oluyormuş.
Şey yok.
Beyler truffle için mekan yaptım. Can.
Tamam.
Dungeon'a gitmemiz lazım. Hangi dungeon'dan? Mikrofonu açamayacağım ya. Şey bildiğimiz sağdaki dungeon mı? Tamam. Golemi keselim.
Aa şey. Lan Dungeon'dan şey yapak. Ninja itemleri bulalım. Onlar çok OP.
Ha ninja itemları. Da onların öncesini de bulmamız gerekiyor.
Hepsi Dungeon'a düşüyor onların.
Hepsi mi? Bazıları chest'ten çıkıyor oğlum.
Ben Dungeon'a düşüyor biliyorum. 3 tane falan var. Onları birleştirince oluyor diye biliyorum ben.
Tamam işte oğlum, o iki tanesi falan dungeon'da çıkıyor.
Ama onlar önce
Bir tanesini de chest'ten bulma falan gerekiyor.
öyle mi diyorsun Alp?
Aynen.
O zaman öyleyse.
Bak wiki'den eminim.
Tamam ama öyleyse öyledir. Ben bir şey demiyorum. Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Siz malsınız.
Ne oldu?
Mal, bu Chlorophyte şeyleri daha az vuruyor ha.
Ne?
Chlorophyte daha az zırh veriyor.
Emin misin?
Evet.
Siz ne kullanıyorsunuz ki şu an?
Hollow.
Ha olabilir lan.
Bak kaskı kaç veriyor? Benimkinin 20. Bunun şeyi ne ki?
Bilmem. Ben şeye gidiyorum. Witch Doctor'a gidiyorum.
BB. Kendine iyi bak bro.
BB. Bay bay. Bakacağım.
Hayır.
Ardımdan size söveceğim.
Ektoplazm nereden düştü lan bana? Ha dur.
Ne verdi?
Ektoplazm nereden düştü diyorum düşmemiş tamam.
Ha. Bu ne oğlum? Biri ev yapmış. Ha, balık tutmak için can yapmıştır bunu. Bu ne oğlum? Neden vurulmalı bunu az önce? Bir kar fırtınası çıksa da kendime yeni şey yapsam ya. Kırbaç. Bir de biraz ağaç kazıyım ben. Witch Doctor ben geldim.
Hoş geldin bro, seni bekliyorduk.
Hoş buldum. Nasılsın Witch Doctor?
Fatih sen goblinlerden bir şey al. Neydi?
Ne?
Sen goblinlerden bir şey al diyordun.
Ha şey Goblin değil mi? Soldaki Goblinci adam var ya.
He.
Ondan.
Bir şey diyeceğim, alamıyorum. Benim bir tane daha normalde şey olması lazım.
Bu adam.
Şey var Kerem, Reforge diye bir şey var.
Reforge. Bakayım.
Reforge.
Bak gel buraya mı al? Buraya gel, ben yanıma gel.
Orada mı?
Evet buraya gel.
Bu mu?
Oğlum normalde bir tane daha bir şey olması lazım. Ha, truffle geldi. Minyon damage'ını arttıran başka bir tane daha bir şey olması lazım.
Yok burada. Öyle bir şey.
Ha Reforge'a basacaksın, Reforge'a.
Reforge mu?
Şunu yerine takayım.
He.
Evet.
Hangisi? Şunu.
Double jump artı 3 defans veriyor.
Başlayabiliriz.
Şey nerede Goblin Tinkerer?
Burada.
Bir daha az önce ben bir şeye bakacağım.
Ben kaçar. İşim bitti.
Bu ne lan?
Tamamdır.
Grapes. Ana bu ne? Garip. Evde bir tane ev aldım masa aldım.
Ben ne koyacaktım buraya ya?
Minyon sayımızı arttırabiliyoruz bundan.
Tamam.
<clears throat> Lan tam Ruthless gelmiş lan.
Abi ciddi misin? Bir şey diyeceğim, benim şey kesmem lazım.
İyi gelmiş.
Şu Eclipse'i kesmem lazım.
Ulan ne kadar çöp şeyler geldi ya. Aga Süleyman partimizden ayrılmış.
Sü. Aga.
Üzülmüş. Oğlum
Al işte.
Bas.
param bitti lan.
Ver bana para yardımı yapabilecek var mı?
Niye kardeşim?
Alo, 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 alo.
Bu ne bro, ne diyorsun ya?
Para yardımı yapabilecek var mı?
Ne diyorsun?
Ben yaparım da Dark Shard olan var mı sana söyle Dark Shard.
Dark Shard mı? Var bende.
Ben sana Dark Shard vereyim. Sen bana Dark Shard ver, ben sana para vereyim.
Ne kadar para?
Kaç istersin?
50 gold. <laughs>
Mal al 22 devamlı, git devamlı şeylerden al, başlarından al.
20 mi?
22.
Tamam. Şimdi Dark Shard'ı bulmam lazım. Fatih Dark Shard'ı bulamıyorum. Aa, sona koymuştum lan galiba, dur. Aynen. Burada al.
Başlayabiliriz.
Para yardımı için teşekkür ederim.
Öde.
Ya malı kazıkladım.
Öde dedi sana öde.
Dede.
ODA.
Dede.
Diyecek misin peki kardeşim?
Aa, %2 damage. İyi.
Lan.
Fatih tüm paranı harcadım yine. Bana para yardım yapabilecek var mı?
Ben hayır yapamam bro artık.
Lan bir şey geldi map.
Lan 32 silver'ım kaldı sadece ya. Ay sıçım.
Hepsini açabilecektim oğlum. Ve Forge'a alsın değil mi?
Evet.
Kumar.
Harbiden tam bir kumar.
Bu arada bir map geldi.
<clears throat>
Ne biliyorsun bro?
Quick
Saç değiştirmek kaç gold? Oha, 2 gold mu? Çüş.
Lan Süleyman'a bak nereye gidiyor? Ayı.
O hayvan ayı.
Aa, Süleyman'ın tipine bak.
Yakalayın ayı.
Ben de geliyorum.
Havali.
Havli olmuş.
Hey vallahi oğlum kardeşim.
Eyvallah kardeşim benim.
Sana demedim ki mal.
Siktir git lan.
Beyler Süleyman'ı yakalayın.
Ağır dedim, ağır dedim.
Ayı Süleyman.
Ben biraz Hollow'da dolaşabilirim aslında ya. Bir şey diyeceğim, sağda Hollow mekanı var mı?
Alp. Alp bana Knight lazım Alp.
Ne lazım?
Knight.
Tamam, veririm. Birkaç ücret karşılığında, tamam.
Soul of Knight. Oç daha demin verdik ya 22 gold verdik mi? Ayı ayısı.
<laughs> Bitti oğlum, ne yapayım?
Hayvan yara
Bir tane reforge'lamak için 19 gold verdim, ne yapayım yani?
Ayı.
hayvan.
Goblin kazıklıyor.
Yakalayın şu ayıyı.
Sağda hello mekanı yok değil mi?
Hello.
Hello. It's
Hello.
Lan Game mi diyorsun?
me.
Game mekanı diyorsun.
Ne?
Game mekanı mı?
Aynen.
Var.
Game mekan ne lan?
Var mı?
Evet. Solda da var Alp. Soldaki daha yakın.
Biliyorum soldakini de. Sağa yürüdüm. Şimdi yön değiştirmek istemiyorum.
Sen bilirsin.
Sen bilirsin kardeşim.
Tabii ki de ben bilirim yani. Siz mi bileceksiniz ya?
Siktir git.
Aynen.
Abi ağır olalım.
Aynen. Skuruna kadar. Şimdi kuruna göstereyim.
Ne?
Sinde kurulaydı da geçti.
Estağfurullah. Lan!
Eclipse, Eclipse!
Yanlışlıkla bastım.
Salak!
Mal 7. tuşa koymuşum, ne yapayım?
Ya mal ya.
Ayı, ayı.
Aa doluyorlar bunlar.
Aptal aptal.
Aa.
Eclipse başladı. Ayı.
Warlock TV'den merhaba kardeşim.
Aa Fatih. Böh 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 geldi.
Ne ara öldüm lan?
Motronlar geldi, motronlar.
Ha Alp onları
Lan ne ara öldüm lan?
Yak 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 yak.
Hayır abi boss'unu kesmen lazım.
Sikeyim ya.
Ha. Bu ne, burada pustu bekliyor. Ha. Buraya girdi herhalde.
Hayvan oğlu hayvanlara bak.
Bebkeye ölüm.
Lan NPC'leri kesiyor bu.
Bebkelere ölüm.
Vah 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 vah.
Gülmeyin lan.
Hayır lan bunun boss'undan düşmüyor galiba. Direkt bundan düşüyor. Evet evet evet.
Tamam işte oğlum, Motron.
Alp bundan kılıç lazım bana.
Aa yoyo düştü lan, yoyo düştü.
İsterim kardeşim.
Tamam Alp bundan bana kılıç lazım.
124 vuran yoyo. Atarım.
Bana ver, bana ver.
Tamam atacağım sonra.
Çok iyi. Nereden biliyorsun?
Oha kaç vuruyor ya bunlar.
Ya botlar çok vuruyor ya.
Evet ya, çok vuruyorlar. Ayı oğlu ayılar.
Hayvan oğlu hayvanlar. Hayvan oğlu hayvan.
Ha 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 ha.
Aa bundan da yiyor düştü lan.
Bız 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 bız.
Kenan bundan da yiyor düştü.
Oğlum yoyo çok fazla çıkıyor ki zaten, düşürürsünüz siz de.
Oo kaç.
Evet.
Fatih kesin.
Hadi bro.
Bız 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 bız.
Oo kaç vurmakta.
Bakayım. Bekle bak.
Yakındır oğlum damage'ları, aynı yoyo düşürdü.
Evet aynı yiyor ya. Malcan bu arada bu israf değil.
Öl artık, öl artık ya.
Bundan bana iki tane kılıç lazım.
Broken şey değil mi?
Evet. iki tane hem de ondan.
Tamam düşürürüz yani. Oğlum golden bitmiş, çok iyi oldu ha.
Treat.
Bız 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 bız. Aa Deadly Spear, bunlardan summon item'ı düşüyordu.
Vız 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 vız. Bu göz geldi yine ya.
Ver summon item'ı düşüyor, onu bana atarsanız müteşekkir olurum. Vampir geldi ya. Bız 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 bız.
Vız vız yapar başka bir şey yapmaz.
Paralarımı chest'e koyayım da emin olalım. Evet iyi ki koymuşum.
Öldüm al.
Yıkıldım.
Ölüm herkesin başına gelecektir.
Er geç. Herkes ölümü tadacak.
E bu ayı ölmüyor ya.
Aa ölüyorum yine, öldüm yine ya. Summon item'ımı çıkarmaya çalışırken öldüm.
Aa, ezmesi oldum. Ya motor niye gelmiyor ya?
Jimmy Neutron.
Oğlum günün yarısında çıkardın çünkü, o yüzdendir.
Mal gibi.
Ben mi bilerek yaptım onu?
Mal ne bileyim, bu ikinci defa oluyor. Bir kere Twins'i boşuna çıkardı zaten.
Evet ben onu bilerek yapmıştım. Şaka olsun diye, anladın?
Haha. Content.
Komik şakalar.
Şaka. Clickbait yap. Yanlışlıkla göz çarptık.
Ünlem ünlem.
Çok çok tehlikeli olduk, kaçtık.
Kaçın.
Tehlikeli mi o gerçekten.
Hayır.
Çok riskliydi. FBI bastı evimizi.
Geldim.
Tamam.
Geldi bu ayı.
Bu ne lan?
Hoş geldin.
Lan <laughs> bu ne?
Onu
Jimmy Neutron geldi.
Lan Jimin.
Jimmy.
Hayvana bak hayvan.
Uy.
Ürüyor bu, ürüyor, ürüyor.
Hayvan. Ya ananı sik.
Ya öldü çocuk.
Fatih.
He.
Gülme lan hayvan ol hayvan.
<laughs>
Mal gibi gülüyor.
Güler güler.
Ya benim artık kırbacım güçsüz kalmaya başladı.
Diyor başka da bir şey yapmıyor.
Aa, Butcher pantolonları düştü. Ama sadece görünüş. Birine verebilirim.
O zaman Eclipse'leri kesebildiğimiz kadar keselim mi? Bitirelim hepsini. Şimdi loot alırız.
Bir şey diyeceğim. Bir tane daha, şu an bir tane daha lazım.
Olabilir. Ne?
Kılıç.
Tamam.
Ya ananı sik.
Aga. Aa geldi.
Ya kes şunu. Düş Allah aşkına düş.
Dur ama bu alanda kalmayalım çünkü öleceğiz.
Malaya bu şey yapacak az sonra üreyecek, bunu öldür. Üre lan hadi. Çıkmıyor.
Valla ben sağ tarafa gittim. Siz kesin onu.
Düştü mü? Bir şey düşmedi. Canı sağ olsun.
Mal amına koyayım.
Ya biraz mal zaten aynen.
Canı sağ olsun.
Ya tüm goldlarımı topluyorsunuz benim ya. Bana gold ihtiyacım var benim. Ölüyorum zaten.
Sorry bro, sorry.
Aa göz atan mal geldi.
Yüksek düştü lan bebekten. Pedofili oldum. Bana şey nekrofili. İkisi de.
Ghost.
Pöf pöf pöf.
Ölmüyor lan bu.
Nekro artı pedo.
Ne o? He o mal biraz güçlü. Gidiyor bana vuruyor ya üçüncüsünün arasında.
Doktor Manfly.
Hello hello doctor doctor.
Amına.
Ya
Aa! Aa!
Aga bitti mi lan?
yıkıldık. Bot mu öldü? Aa Zelda öldü.
Jason ölmüyor ya.
Kadının adı Zelda'ymış lan.
Jason Zelda yani şey mi? Lirik mi? Link.
Aa Can Fatih geldi.
Ha.
Vak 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 geldi.
Düştü mü?
Hayır hayır.
Vurun lan.
Düşmedi ya. Göz düşüp duruyor ya.
Gene mi yoyo çıktı?
Evet bu ikinci yol oldu benim. Hatta üçüncüymüş pardon.
Yo yo.
Ya kafama oturdu vampir ya.
Şu vampir. Ayı vampir ya. Lan.
Aa bir tane daha geldi. Lan oğlum base'i sarmışlar.
Yardım edin. Çok güçlüler. Ya kaçtı bu?
Ölüp ölüp duruyorum amına koyayım.
Sabah oldu çünkü.
Aga.
Neyse ben gideyim de şunu
Big boot.
Evet, Rainbow Gun.
satayım bari. Bu iyi para verir.
Ben düşersen ön düşmedi. Can bak şunu demiyorum lan Can.
12 gold veriyor.
Açtım ben onu açtım.
Nasıl bir şeymiş?
Tamam beyler, ben loot'umu aldım. Yardıma geldim.
Hiçbir fark etmiyor ki.
Can aldın mı?
Mezarlık o doğru.
Can aldın mı? Can aldın mı?
Kırın.
Neyi?
Onu.
Beraber versenize.
Parti veriyorum beyler.
Yo yo yoları versenize bana.
Ben yoyo'yu sattım Fatih'e düştü diye.
Al ektoplazm.
Vereceğim bekle.
Paraya ihtiyacım vardı.
Vampir Knives yapmam lazım benim de.
Fatih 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 şeyi bana alsanıza.
Sende Crimson Key var mı?
Beyler gelin ayaküstü keselim şunu.
Hayır bak. Bak bak.
Fatih.
Golem mi?
Heh.
Yo yo.
Ha, Blood Moon.
Nice.
Alp gel balık tutayım ben. Botunu keserim.
Tamam. Beyler sola gelin ya da biz hallederiz zaten gerçi.
Bak kaç tane istiyorsun?
Mal tek bu mu var?
Bak 3 tane daha var da ne yapacaksın 3 tane de sen?
Biz boss'u tek atarız yalnız, yok ederiz haberin olsun.
İki tane kullanıyorum ya.
Al.
Oh.
Blood Moon suyu mu yoksa Crimson suyu mu?
Ne vuruyor ya uzak? Ne?
Crimson suyundan mı çıkıyor, Blood Moon suyundan mı?
Blood Moon galiba. Blood Moon, Blood Moon aynen.
Bir şey yap. Soul of Night ve Soul of Light lazım Alp.
Ne lazım?
Herhangi bir insan ilanında Soul of Light veya Soul of Night var mıdır?
Ben onları
Bende olabilir, hatırlamıyorum.
Bakıyorum chest'e. Can ben seni o Hollow'da açtım orada Can.
Can istiyorsan sen etrafını kapat.
Yok, Hollow'u ben şimdi açtım oğlum, içinden şey Rainbow Gun çıktı.
Tam da ben onu önceden açtım.
Bunu açmanın imkanı yok. O Plantera'dan sonra açılıyor.
Hayır gerizekalı. Found that the player can unlock after acquiring a Hollow Key in hard mode. Ha dur lan bekle.
Chest'lere... Oğlum ben açtım, içinden Rainbow Gun çıktı.
Ver şey
Ben başka bir şey
Ya.
lens.
Ben başka bir şey açtım.
Sen başka bir şey açtın.
Ben de açtım.
Lens'e iyi ihtiyacınız var mı?
Lan! O Empress lan, TP atın çabuk!
Bu ne lan? Aa, yanlış boss'u çağırdık. <laughs>
Çabuk! Çabuk! TP! Acil TP!
TP yok.
Bu boss aşırı güçlü.
Acil TP!
Bunu nasıl geçeceğiz? Aa!
Abi balıktan yanlış boss çıktı.
Acil TP!
Valla Can bu Hollow Knight'teki boss.
Acil TP!
Adını unuttum.
Undertale.
Hayır Hollow Knight'teki.
Undertale'daki şeylere çok benziyor.
Bu ne lan?
Hayır Hollow Knight. Hollow Knight.
Ataklarına çok benziyor.
<laughs> Abi yanlış boss çıktı.
Bu ne lan?
Beyler yalnız bunu kesemeyiz ki, imkanı yok, öldüm ben.
Can o boss'un adı neydi lan Hollow Knight'teki?
Ben Undertale bilmiyorum.
Hollow Knight, Hollow Knight diye.
Ha, Hollow Knight. Ma Hollow Knight'taki hiçbir boss'a benzemiyor ki bu.
Ha mod işte mod.
Aa!
Lan moda benziyor can.
Bittim.
Ya Fatih şu an teleport potlarımı çalmasaydın gidebilirdik hemen.
Radiant, Radiant.
Radiant.
Aa!
Pardon, Radiant.
Gelecek o, gelecek. Aha geldi geldi. Takip etmeye başladı. Takip ediyor hala.
Lan hayır.
Beyler bundan kurtulamayacağız. Kesmemiz lazım. Çabuk gelin.
Ama ne yapacağız ya?
Bu feci vuruyor, feci vuruyor bu.
Evet oğlum çok fazla vuruyor.
Ölmekten bir hal olacağız.
Ya yanlış boss çıktı, şaka gibi.
Ya bu nereden geldi ya?
Öldüm. Öldüm.
Ya işte
Fatih, Kerem ölme. Kerem kaç sadece.
Abi gitmiyor.
Kerem sadece kaç.
öyle yapmaya çalışıyorum ama olmuyor.
Öldü.
Aa.
Ya oğlum bu Moonlord'dan bile zor ha. Çok ışınlanıyor, aşırı vuruyor.
Hataydı.
Olsun, deneyimlemiş olduk ama burası mezarlık biyomuna döndü.
Bunu golemden sonra kesmemiz lazım.
Allah belasını versin.
Direkt Moonlord'u keselim, bunu kesemeyiz bence.
Ha, Bloody Tear ne bu?
Başlayabiliriz.
Ha, Blood Moon çağırma şeyi.
Oğlum bu ne ya?
Etrafı ne oldu ya? Ha.
Ya bunları boş verin, gelin Temple'a gidelim.
Ne tempo oğlum, sen mal mısın ya?
Mal golem keseceğiz.
Mal ya, bir şu şeyi yapak şunu. Adı nedir onun?
Eclipse mi?
Evet, bir tane daha yapalım.
Tamam, onları yapalım, tamam. Sabah olsun.
Mal çağırayım mı?
Şimdi çağıramıyorsun ki.
Bence gidip golemi keselim oğlum, şu an gelecek zaten.
Sabah olunca çağırabiliyorsun onu sadece.
Evet çağırayım. Tam şu an sabah değil mi? Bak müzik çalıyor.
Değil oğlum, gece şu an.
Müzik niye çalıyor lan?
Blood Moon çünkü.
Hayır başka müzik çalıyor. Dın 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 diye müzik.
O şey mushroom biyomu müziği.
Ne biliyor mu?
Mushroom.
Ha doğru. Yukarıda değil mi?
Aa map düştü lan.
Evet oğlum.
Confusion'a karşı şey veriyor. Oha artı %4 damage.
Onu birleştirebilirsiniz.
Taş.
Onlardan bir sürü şey var.
Evet biliyorum.
Abi chest'te var bir sürü onlardan. Ne bileyim bok çok güçsüzüm ya.
Şu şeyleri kırayım da. Mezarlıkları artık.
Şuna bu annoying çıkmış.
Annoying.
Annoying ass nigga.
Annoying.
Ben buradan şey alacağım.
Bir şey diyeceğim, balık tutsaydık oğlum.
Allah aşkına şu.
Bu sefer çıkmaz Empress of Light, gelin.
Ha! Tavşan oldum.
Tooth necklace. Oha armor penetration veren şey geldi lan. Item geldi.
Tavsan oldum, tavsan.
Ya keşke atmasaydım onu ya.
Beyler gelin gelin, balık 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 balık.
O manyak mısın? <laughs>
Hayır hayır çıkmaz bu sefer ya.
Şş, gelin gelin. Beyler.
Bilmiyorum bro, mal mısın ya? Mal mısın yoksa şaka?
Çıkarsa da yani keselim. Bence kesebiliriz. Hatta ben ufak bir platform yapayım.
Oğlum neyini kesiyorsun? Alp sen kafayı mı yedin bro yoksa şaka falan mı yapıyorsun?
<laughs> Keseriz oğlum.
Ben artık bir ineyim.
İno.
Aa gelin var burada.
Inoing.
İnovasyon.
Şaka gibi ya. Yanlış boss geldi.
Yanlış post.
Onun ben balıktan geldiğini bile yeni öğrendim ha.
Malaka ben gelin oldum.
<laughs>
Ben de tavşan oldum. Haber?
İbne misin?
Yok.
Aha geldi. Bir şey geldi.
O ne lan?
Lan.
<laughs> Can sıkıştı orada.
Aga.
Aga.
Oğlum sabah oluyor zaten.
Ne düştü?
Ay.
Çam bakıt düştü sadece, o kadar.
Sabah oluyor zaten.
Sabah oluyorsa sıradakini yapalım.
Uğraşma ya.
Sıradaki hedefimiz yemek götten.
WhatsApp.
WhatsApp food iş.
İyidir. Aa, dikmedi önüne oldu.
Of.
Abi ibne misin?
Yok. Sen?
Top musun?
Ver, ben şimdiden Empress of Light şey yapmaya başladım buraya. Hatta Moon Lord'u bile burada kesebiliriz.
Aynen bro.
Ama
Çok uzun bir şey yapıyorum buraya.
Empress of Light mıdır nedir? Güçlüymüş.
Yakışıklı mıyım? Yakışıklı mıyım? Baksana bir.
Çok güçlü oğlum. Ya kovun şu malları. Ya kovun.
Yakışıklı mıyım? Yakışıklı mıyım? Alo bana baksanıza bir.
Ha öylesin.
Bak çok yakışıklı olmadım mı?
Evet bayağı öyle.
Sakallarım yala Alp.
Bakayım kardeşim.
Sakallarım yala.
Yalamadı, banlayın.
Oç.
Butterfly.
Oh be, sabah oldu. Aa, rüzgar var.
Abi, la yine geldi.
Ya bir adam yemek yemeye çalışıyor şurada ya.
Biz mi yaptık bunu? Aynen biz yaptık.
Bir adam varmış. Sonunda ne olmuş biliyor musunuz? Ölmüş.
Ölmüş.
Ölmüş galiba.
Evet.
Ben onu duydum ya daha önceden.
Kim ki o ya?
Alperen
Ölmüş.
Ne bileyim, malın teki işte.
Ha biri ölmüş.
Nasıl geldi ya buraya? Ya bunlar nasıl geliyor buraya?
<laughs>
8 gold'um var, umarım ölmem. Babalarmış lan bu babaları kırbaçladım pek çok defa.
Babalar.
Niye kardeşim?
Ne bileyim ya.
Neyse kardeşim eyvallah.
Canın sağ olsun bro.